Değerli rektörüm, hanımefendiler, beyefendiler, tabi bugünün özel konuğu Ahmet Ünal Bey ve değerli ailesi.
Abi de açılsa daha da çapraza gidiyor, göremiyorum.
Tabi Hafikliler, Hafik'in Çınarlı köylüleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnsan yaşadığı yere benzer, ben hep onu söylerim. Ahmet Ünal Çınarlı köyüne benzer, size benzer, siz de Çınarlı'ya benzersiniz, siz de Ahmet Ünal'a benzersiniz. Bu güzel insanlar siz içinizden çıkmıştır. Böyle bir insan yetiştirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sayın Rektörümüz yıllardan beri dile getiriyordu. Sonuçta bir kahraman buldu. Ahmet Ünal Bey kesin kahraman. Ahmet Ünal Bey'e teşekkür ediyorum ama eşine de teşekkür ediyorum. Eğer ailesi destek vermeseydi değilim bu otelin temelini atmasını, İstanbul'dan buraya kadar bile gelemezdi. O bakımdan ben hem Ahmet Ünal Bey'e hem eşine hem ailesine gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Kendisi de güzel söyledi. Önemli olan bu kubbede bir hoş sada bırakabilmek. Kendisi ölümsüz eserler bırakabilmek gerekir dedi. İşte buradaki otel durduğu sürece, bu otelin içerisindeki mazlum, gariban, kuraba, bizim hemşerilerimiz, hemşerimiz olmasa bile hastanemize Türkiye'nin dört bir tarafından gelen hastalar yattığı sürece onlardan Allah razı olsun kim yaptırdıysa diyecek. İşte ondan hem Ahmet Ünal Bey'in hem ailesine hem babasına, atasına hem de Hafiklerle Çınarköylere mutlaka bir pay düşer diye düşünüyorum. İnşallah bu bir başlangıç oldu. Genel kural şudur. Cenab-ı Allah kendisi yolunda harcama yapana misliyle verir. Ben Altındağ Belediyesi'ni biliyordum. Altındağ Belediyesi'nde böyle Ankara Hastaneler kenti. Türkiye'nin dört bir tarafına geldiğinde bana da çok ziyaret ederlerdi. Nerede kalacağız diye. Ben belediye başkanına gönderirdim. Hastanede bizim hastamız yatıyor diye bir kağıt alana belediye başkanlığının o misafirhanesinde kalabilmek mümkündü. Şimdi zaten üniversitenin içinde olduğunda dolayısıyla o kağıdı almaya bile gerek yok. Belki direkt hastanedeki o genel sekreter veya başhekimlik doğrudan burada yer ayırtacak, refakatçi de kalacak. Refakatçi önemli de biz de Milli Savunma Bakanlığı olarak da askeri hastanelerde kalan refakatçıların besleme kanunu diyor. Yani hastaya yemek verdiğimiz gibi yanında kalan refakatçıya da yemek verebilmek, besleme katkısında bulunabilmek için de yeni kanun çıkardık. Tekrar bu otelin Sivas'ımıza hayırlı uğurlu olmasını, Sivas'ımıza, Cumhuriyet Üniversitemize hayırlı uğurlu olmasını diyor. Emeği geçenlere, başta Ahmet Ünal Bey olmak üzere ve rektörümüz, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, yolları, bahtları ve ufukları açık olsun diyorum.